Teknofest öyle imkanı olan gider Paris'e izler ama kaç kişi izleyebilir ki bizden? Şimdi Teknofest'te 1 milyon 750 bin kişi geliyor. Hepsi bilabedel. Orada Rüzgar Tüneli etkinliği de bir ücretsiz, giriş de ücretsiz. Hatta biz taşıma bile hiç imkanı olmayan ücretsiz olsun diye çok seferber olduk. Yani taşıma bile insanlar belki o kadar parası olmayan bile var. Gelsin bir dokunsun, yeter ki uçağa dokunsun, görsün bir çocuk belki ileride ülkenin uzay programında çalışacak. En imkansız çocuk. Yani bu ruhla yapılıyor bütün bu işler. Ondan sonra tutuyorsunuz siz karalamaya kalkıyorsunuz. Bu insana çok ağrına gidiyor. Ben açıkçası kendi adıma değil ama temsil ettiğim bu genç kardeşlerim adına çok üzülüyorum. Onların da aileleri var. Eğitim gören çocuklar var. Bunlar ümit bağlamışlar. Belki bu çocuklar İHA yapacak, uzay mekiği yapacak. Bu çocuklara böyle şey çalınıyor. Eğitim görüyorlar. Biz hayatımızı koymuşuz. Yani vakfetmişiz adeta bu alanda İHA için. Benim 4 senem Güneydoğu'da geçti. Yani 40 metrekare bir odada 10 sene yaşadım. En son yine işte damat olduktan sonra Zeytin Dalı Harekatı'nda hangarda 4 ay yattım. Hangar değil, kabinde, konteynerde. Uçağın başından 100 metre uzaklaşmadım. Ondan sonra siz tutuyorsunuz diyorsunuz ki sen şöyle yaptın böyle. Ya ben para verdim ya, emek verdim. Paranın da kıymeti yok ki. Ruhunu koymuşum bu işe. Bu çocuklar da koymuş onu görüp. Sen tutuyorsun bunu. Ondan sonra oradan oturduğun yerden kirli siyasetine alet etmeye kalkıyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı diyor ya, işte bu kadar paralar bir yerlere verildi, vakfa verildi, destek verildi. Varsa bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapılıyor. Biz buna iftira diyoruz. Bu iftiraya madem bu hizmet beraber veriliyor, dedik ki Sayın Ekrem İmamoğlu'na ben çağrıda bulundum. Dedim ki lütfen bu iftiraları tekzip edin. Çünkü eğer etmeyecekseniz iki durum var. Bu iki sebepten dolayı olabilir. Bir, siyasi olarak oraya bir şekilde mecbur kalıyorsunuzdur bunu tekzip etmemeye. Çünkü beraber yapıyoruz bu hizmeti. Burada böyle bir yanlış yok. Ben biliyorum, zaten mahkemeye vermişim. Bu yeni yazdığı şeyleri de ilave delil olarak mahkemeye sunacağım. İki durum olabilir benim gözümde. Ya mecburen siyaseten söyleyemiyor ya da seçim öncesi bu iftiralara kendisi bizimle alakalı bir şey söylemedi.
Susuyor.
Bu iftiralara sessiz kaldı. Sonrasında buradan çok yakın zamanda bu Deneyap atölyelerinde pandemi kapsamında genç kardeşlerimiz orada siperlik yaptılar. Onun reklamını yaptı Twitter hesabından. Bir taraftan bunun pozitif anlamda reklamını yapıyor, bir taraftan da şey olduğunda, böyle iftiraya maruz kaldığında sessiz kalarak buradan da siyasi gayri samimi bir durum ortaya çıkıyor.
Yani iki alternatif var. Ya bu konuda gayri samimi çocukların eğitimiyle alakalı. Hakikaten burası irfan yuvasıysa buna sadece siyasi saikle bakılıyor. Ya da siyaseten şey bir durum var. Mecbur, pozisyonu itibariyle mecburi bir durum var. Susmak zorunda kalıyor.
Peki şu ana kadar
Bizim bunu kaldırabilmemiz mümkün değil. Bu şekilde devam edebilmemiz mümkün değil. Biz de dedik.